Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Lethal Company modu oynayacağız. Adamlar şey yapmış. Lethal Company almış, Minecraft'ta almış. Olmuş yani. Öyle. Değil mi? <laughs> Ya bu oyun çok kasıyor. Hop, geçiş nasıldı? Oyun gerçekten de dediğim gibi burada çok kastığı için dakikada bir falan FPS yani o kadar kötü. O yüzden videonun başını hızlandırılmışken göreceksiniz. Ama sonradan düzeldiği için normal izlemeye devam edeceksiniz. Normal izle. Neyse, görüşürüz.
Tamam Teoman sen neredesin abi?
Uzaya atıyorlar.
Gemiye gitti o gemiye.
Ben dışarı çıktım.
Şeyi, motoru satmaya gitti.
Geliyorum şimdi.
E abi burada hiçbir bok yok.
Abi bu ne abi?
Vardır ya. Siz neredesiniz lan?
Bu ne abi?
Alo.
Mehmet şuna bir tane skan atsana.
He efendim. Onu sen bizi nasıl buldun?
11 şuna skanlasın.
Oğlum bu arada
Koy bakayım yere, yere koy be.
Al.
birbirimizin içinden geçemiyoruz he.
Ne bu?
Tospant.
Dur ben 12.
Dur tarasak olur mu? Yok. Aa şey lan, onunla da canavara
Aldım ben, dur.
Bana ver lan.
saldırabiliyoruz.
Ben aldım lan, bana ver lan. Ver lan.
Bir versene onu.
Al.
Dur ben bir bakayım bir. Ya da sağ ol.
Al.
Ya da iyi. Tamam. Nasıl alıyorsun?
Bak vururum vallahi.
Yaratık yok, ne iş?
Tamam özür. Ne oluyor ya?
Tamam çıkalım beyler.
Aa! Slime var lan.
Oo bir yer var burada. Gel Aybars.
Oğlum.
Oğlum
Neredesiniz?
Gelin gelin, neredesiniz?
bu gel gel, burada bir yer varmış.
Gelin gelin beyler beyler.
Oğlum birbirimizin içinden geçemiyoruz bu arada.
Bak kapı kapalı ama slime var burada. Anahtarı nereden bulacağız?
Aa! Oo karşıda da bir şey var. O ne lan? Onun ne vurdun, o ne?
Ne, karşıda mı bir şey var? Bakayım bir, sal bir. Oo, aa ben biliyorum lan onu. Sen saldırmadığın sürece saldırmıyor. Saldırınca ısırık alıyor, o kadar.
Bakayım bir.
Aa.
Ya o zaman saldıralım beyler. Beyler
Beyler burada hiçbir şey yok.
Ananı düşüyordum.
tamam çıkalım şimdi biz. Çıkalım biz.
Oğlum burada harbi hiçbir şey yok ya.
Yok yok. Şey oğlum işte oraya gideceğiz.
Ama dur lan, başka. Beyler başka girişler olabilir. Başka, aynen aynen.
Evet evet, başka girişleri bulacağız. Çünkü para kazanmamız gerekiyor.
Hadi.
Kovulacağız oğlum.
Gelin çıkın. Oo, oğlum burası şey.
Neredesin?
Dışarıdayız.
Dışarıda mısın?
Aybars'ta. Ha.
Oğlum niye ben... Aa
Teo gel.
Oğlum bu şey map'i lan.
gece olmuş lan.
Kör köpekler vardı ya. Ses çıkartınca vuruyorlardı. Bir şeye bak.
Oğlum bura ilk map işte.
Gelin beyler gelin buradan.
Lan Mehmet nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Beyler şimdi şey olabilir.
Oğlum.
Gemiden kapı falan açıyoruz ya. Gemiye gideceğim ben, size kapıları falan açacağım.
Aa doğru lan.
Sen bunu sattın mı şimdi? Ya bu burada. Bekleyin lan, el feneri sipariş edebiliyoruz mu?
Hayır hayır.
Onu önce şey kanka onları koyuyoruz oraya. Sonra şey işte bir tane gezegen var oraya götürüyoruz. Orada satıyoruz. O kadar.
Beyler şu enter command kısmına ne yazacağız?
Tamam ben nereden satıyorum bunu?
Ya dur şu an enter command değil oğlum. Şu kapıyı aç.
Lan sen kimsin ha?
Mehmet. Bunu nasıl satıyoruz Mehmet?
Ben de bileyim, buraya koy. Dropla. La onu niye aldın?
Ah.
Dropla dropla.
Ah. Oh.
Ha tamam bak.
Uy. Ben şey kapıyı açacağım mı Mehmet?
Kanka nasıl açılıyor ki?
Beyler.
Oo oğlum beyler beyler. Gemiye dönün acilen.
Oğlum biz gemideyiz zaten.
O zaman ben döneyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Gece bu direkt gece direkt otopilot şekilde gidiyormuş buradan.
Ben seni öldürebilir miyim?
Hayır. Yapma.
Para istiyor ama dışarıda köpekler var.
Tamam.
Köpekler mi var?
Teo, bir şey diyeceğim Teo.
Kapıyı kapatın kapıyı kapatın ha.
Kapı nereden kapatılıyor?
Ha, tamam.
Sen ölürsen yeniden canlanabiliyor musun?
Kaç direkt. Evet ama para sıkıntı.
Oğlum nasıl kapattın?
O zaman öldürüyorum.
Nasıl kapattın Teo?
Ya hayır hayır. Dur dur kapattım mı ki?
Kapadım ben oğlum, kapadım.
Kapatmadım ben.
Ben kapadım.
Bak.
Ha oradan mı? Kapa kapa.
Yok şimdi. Heh beyler satacağımız yeri buldum.
Lan lan.
Tamam.
<laughs> Gel gel.
Oğlum.
Oğlum FNAF'taki gibi bu süre var ama. Elektrik seviyesi var.
Teo ben kodlama yapıyor.
Evet.
Kanka bunlar gemiye gelemez ki köpekler. Ama hiçbir bok yok.
Tamam beyler. Gelin bir yere daha gidelim. Gidiyoruz zaten.
Korktum lan. Beni dışarıda bıraktınız.
Oğlum o köpekleri ben
Harbi mi?
Hayır hayır şaka.
öldürebilir miyim?
Ha tamam.
Ha dövebilirsin de çok zor kanka.
Kanka o köpekler seni var ya yemek diye yer.
Bana niye paranoid dediler?
Oğlum kanka sana şey diyorlar. Mehmet sana diyorlar ki en obez demeyeyim de ne diyeyim. En üşengeç çalışan diyorlar sana ne iş?
Beyler kapıyı açsanıza bir. Kapıyı açsanıza. <laughs>
Oğlum onu bana diyor.
Sen dışarıda mısın?
Evet ben dışarıdayım. <laughs> Beni en son dışarıda bıraktınız ya. <laughs> Beyler siz start ship yapacaksınız yeni yere gitmek için galiba.
Dur taş. He. Aybart yaptı. Generating mu.
Tabii oğlum. Ben Teoman'a
Heh.
Yine aynı yer.
sinirliyim vallahi öldüreceğim.
Bak Aybart hala evet farklı yerlere gitmek için o şey bilgisayara yazmamız lazım.
Ha.
Teo.
Ben geminin dışında olduğum için mi böyle oldu acaba?
Hı?
Gelsene sana bir şey göstereceğim.
Gelin ya, yeni şeyler olabilir. Biraz daha bakalım, tekrar geliriz.
Evet. Bu Aybart sonra hala sinirliymiş ne yapacağız?
Ya bana niye sinirli, ben ne yaptım?
Yok bana sinirli bana sana değil.
Ha.
Teo gel.
Yok ben gelmem.
Teo.
Gelin, giriş buradan değil miydi?
E buradan işte. Oo direkt beleş buldum lan. Beyler çok fazla şey var. Anahtar oğlum bu ne lan böyle?
Oo.
Beni
Ben
Karı karı.
bekleyin.
Aa anahtar, gel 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 Teo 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 Teo.
Koş koş koş. Dur bende de şey vardı. Bende de bu var. Bu Aybars bak biz yaratıkları döveceğiz.
Gel gel gel. Aa ya vurma vurma.
Beni dövme.
Tamam gelin. Ya biz de şuralara bakalım. Böyle başka bir şey vardır diye.
Oğlum çok iyi yapmışlar bu arada. İnanılmaz iyi yapmışlar.
Evet, yapana helal olsun yani.
Bu arada yapan YouTuber he.
Harbi helal olsun.
YouTube kanalı var.
Evet. Attın ya bana sen.
Ben yaptım, hayırdır?
Beyler el feneri lazım ama. Gelin el feneri sipariş edelim gemiden.
Ha. Satmamız lazım ama önce eşya satmamız lazım. Full eşyaları alın. Gidip bir satalım artık şunu. Gidelim şunu satalım.
Ananı oğlum bunlar ne?
Ha, gelmişsiniz lan. Ben bunları dövebilir miyim bu şeyle?
Çok
Tahta değil ne var ya?
yok yok oğlum, imkansız, 50 tane var. Lan! Lan! Birbirinize vurmayın oğlum. Gitme gitme.
Bunun vücudu niye böyle fizikli düşüyor? Aa, vücuduna fizikli düşüyor yapmışlar lan.
Ha. Oğlum bir ben bakayım.
<laughs>
Oğlum Aybars'ın cesediyle oyun oynuyoruz ya. Aybars adlı arkadaş çıktı. Uykusu gelmiş. Oğlum arılar nereye gitti?
Aa hayır oğlum. Fizik yapmamış bu.
Oğlum adam oyundan çıktı, adamın hala cesedi burada.
Bu cesede. 2-3 tane animasyon koymuş fizik gibi. Full onlar oluyor bak. Hoppa.
Ha evet oğlum ama yine de iyi yapmış ya, helal olsun.
Hoppa. Ya trip attı bu arada ya. Bak şimdi nereye gidelim? Şey inelim mi? Satmaya gidelim mi?
Sen bilirsin.
Ben mi bilirim? Deme öyle.
SCP-173 var ya, bu sana baktığında hareket etmiyor.
Hı, evet.
Ona gidelim. O nerede?
O var mı ki oğlum? Ha, o şey o random çıkıyor ya.
O arılar. Onun he random mu? Onu çok merak ediyorum ya.
Ha.
Çok tehlikeli bir lavuk.
Gidelim mi? Şeye, satmaya.
Gidelim. Gidelim.
Tamam.
İyi de bizim burada 3 gün kalmamız gerekmiyor mu?
Kom. Evet. Vallahi hiçbir şey demiyor ki. Ama istiyorsan evet bir şey yapalım.
Burada diyor deadline 2 days.
Tamam. Al, aa oyun ne yaptı lan beni? Tamam gel.
Şimdi nereye gideceğiz?
<laughs> Oğlum bunun vücudu hala burada. <laughs>
Evet bunun vücudu hala burada. Oğlum bir saniye, bu kaybolmaz o zaman. Gel mezara gömelim gel.
Daha geç komut veriyor nedense.
<laughs> Bak onun mezarı. <laughs> Gel gel.
Göster bakayım mezara.
Oğlum bu nasıl yürüme animasyonu? Bak.
Kan gece oluyor, gel gidelim.
Evet gece oluyor.
Yok ben bu adamı bırakmam burada. Evet, bu nasıl bir...
Canavar bizi yiyeceğine onu yesin.
Ya.
Kurban olarak götürelim.
Bir de harbi bunda voice chat olsaydı var ya.
Harbi voice chat olsaydı o kadar.
İnanılmaz bir şey olurdu oğlum.
Evet.
Yani.
Harbi inanılmaz bir şey olur.
Gel sonra hadi doğru dürüst bütün eşyaları şey yapalım. Dur şuradan bir satalım.
Dur dur bir kere bas.
Yine mi yapmamız lazım acaba?
Ha oğlum biz şey yaptık ya.
Harbi.
Tekrar bir yere döndük ya.
Ha oğlum. Doğru lan. Hep unutuyoruz ya.
Oğlum baştan başlamadı değil mi?
Hayır hayır.
Burnum da tıkalı ya. Panik orada ilk başta sesim çok değişik gelmiş ya. Sanki ben değilim. Burnum tıkalı olduğu için. Bak evet baştan başlamamış. Neredesin? Lan neredesin?
Aşağıdayım baş.
He.
Aşağıda.
Gel.
Oraya geliyor.
Tam da götümüzdelermiş.
Gelmiyormuş.
Ya bunlar da hep yer değiştiriyor ya. Oğlum bir de elinde şey.
Tamam abi.
Bende bu arada anahtar var hala.
Oy.
Mayın var.
Oğlum ne?
Mayın var. Mayın var. Şu mayın.
Evet. Bir TNT.
Lan.
Bu ne? Kanka orada silah var.
Bak. Oha. Ne yapacağım?
Kanka orada silah var. Silah var orada. Hayda.
Dur şimdi dur dur dur. Şunları bir bırakıp hemen diğer eş.
Fena yapmışlar. Lan bizi mi trollüyor oğlum bunlar?
Oğlum adamlar harbi ya. Harbi.
Ya peçete yok mu? Burnu bakıyor, bekle. Oo oğlum burası değişmiş ya.
Ben yiyeceğim zaten.
Burası böyle değildi.
Harbi oğlum.
Aa yukarıda kapı var. Gidebilirsin yukarı.
Nerede o? Ben bir kere. Aa harbi varmış lan.
Oğlum sen...
Hemen dur. Anahtar.
Oğlum bu ne? Ha bir şey değilmiş lan. Oğlum canavar sandım ya.
Ne zannettin?
Ben senin bakış açından görmüyorum ya.
Ha. Çok korkunç. Panik oradan korkunç yemin ederim. Neyin geldiğini bilmiyorsun. Panik orada bir tane köpek var. Kovalıyor seni.
Evet ya. Oğlum bir ses geliyor bu arada.
O yüzden hoppa.
Enderman ışınlanma sesi mi? Öyle bir şey geliyor. Orada silah var. Kaç kaç kaç.
<laughs>
Ben onu öldüm ya o şerefsizi.
Tamam. Oğlum ben yaratık zannettim lan ama direkt normal silah mı var ya?
Aa şurada kapı açılmış he. O karşıdan karşıya atlıyorsun ya.
Hani aa orada kapı var da o kapı şey diyor işte.
Evet silah gidiyor.
O abimize diyor aynen. Benim buraya gitmem doğru mu abi?
Ayda buru ne oğlum?
Ben geriye diyorum abi.
Ben canlansam iyiydi ya.
Unuttuk baya.
Arkadaşlar sonunda canlanıyorum galiba.
Galiba. Hiç anlanmazsan bedeni direkt satıyoruz.
Ayda. F aldık lan, F aldık, kovulacağız.
Nasıl ya? Hayır hayır. Ben canlandım. Tamam şimdi şey diyoruz. Satma yeri.
0 days left. Ha, oğlum battık lan.
Aynen gidiyoruz işte.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Ha bir şey diyordur.
You have 0 days left to meet the profit quota.
Company
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
deyince. Tamam. Hayır, yanlış yazdık.
Aha oldu oldu.
Gidiyoruz.
Yenilendim hep. Başlatıyorum.
Tamam şimdi start sheet'te aynen.
Oha yeni yer yeni yer. Ha satma yeri mi? Güzel lan. Ben ilk defa göreceğim burayı. Normal oyunda da görmedim ben burayı.
Harbi.
İlk defa şimdi göreceğim.
Şimdi şu silah dışında her şeyi al koy şuraya.
Nereye? He. Koş koş koş. Dur.
Dur.
Koy.
Burada telsiz var. Bir saniye, telsize basarsak.
Koyabildiğin her şeyi. Dur dur. Adamlar harbi yapmış bu arada ya.
Cidden yapmış ya. Nasıl yapabiliyorsun ya? Bir de arkadaşlar mod ücretsiz.
Değil mi oğlum?
İsterseniz MC Pedal mı ne? Öyle bir şeyden de indirebilirsiniz mobil cihaz için. Yani isteyen yükleyebilir yani.
Bir de mobil cihaz bunu kaldırabilir mi?
Kaldırıyor ya. Ben telefonumda denedim.
Asıl soru o.
Kaldırıyor.
Harbi.
He.
Bak şimdi şu zile basıyoruz biraz. Geri çekil. Neredesin?
Bekle geliyorum.
Bak uzak dur uzak dur. Senin de yer bu. Bu var ya bu.
He.
Geliyor.
Uzak duruyorum. Onu ne avradını? Bu ne lan? Oğlum ilk defa görüyorum. Yemin ederim çok iyi yapmış. Hiçbir şey.
Lan oraya almadı ne iş? Alsana oraya.
Acaba sağ tık mı yapacaktık? Dur basma basma. Bug'a girecek.
Yok mu?
Aa şöyle tarayacağız mı acaba?
Ha aldı aldı.
Heh. Total 173 dolar mı aldık?
Evet.
Güzel. Fena değil yani.
Gel farklı bir yere gidelim. Starship desene be.
Tamam. Abi oyunu çok güzel yapmışlar. Kesin oynayın bu arada. Minecraft Bedrock'ta yani oğlum ben hatta bunu Minecraft Java'da sanıyordum. Çok kaliteli bir mod olduğu için ve çoğu YouTuber'ın da oynadığı için.
Bak
Bu arada galiba Türkiye'de ilk biz oynuyoruz bu modu. Yani videosunu çeken.
harbi.
He. Hatta globalde bile videosunu çeken çok az kişi var.
Hı.
Aha senin de animasyonun gözüküyor yani Starship yapınca.
Okey. Hı. Hell yeah. Lan yine mi aynı yer?
Hayda.
He.
Oo, bura nereye?
Dur şimdi dur ne alalım? Bak şimdi dur ne söyleyelim söyle be. Kanka bak bir tane flashlight aldım.
Tamam.
Ha şurada.
Ah, heh, tamam. Lan animasyonu göremedik. Lanet olsun. Bug'a girdim bekle. Hayda.
Eyvah. Eyvah.
Kaç kaç kaç. Ben ölüyorum. Ben öldüm.
Araba, ay, araba diyorum. Gir şuraya.
Lan yiyeyim.
Ölme ölme ölme. Gidiyor. O eller. Lütfen.
Zıpla zıpla. Gel gel buraya gel.
Ne diyor?
Hızlı hızlı.
Bak
Gel gel. Gel gel.
bak.
Açılmıyor. Gel. Bekle lan, el fenerini kapa. Ben açık tutuyorum.
Burada burada burada.
Lan dışarıda kaldım. <laughs> Aç aç.
Dur dur gel. Şimdi vakıf nerede? Vakıf.
Aa bak.
Vakıf nerede?
Bak burada karşılıyorum.
Ha. Hayda. Mis gibi.
Uf.
Hayda.
Gel gidelim gel ya.
Gel gidelim evet. Oha, su var. Ne oldu lan?
Aynen bak burada burada.
Hayda.
Ne oldu mikrofonuma?
Sen bu işi biliyorsun.
Tabii oğlum ne zaman
Aa bu ne lan?
az mı ACP'de?
Bak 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 şuraya bak şuraya.
Oğlum. Aa yok lan burası zaten giriş yeri tamam. Sen buldun ha ben bulamadım.
Ne götten bir giriş oğlum.
Harbi ya.
Hayda. Hayda.
Bunların yapacağı ışığı şey yapayım ben.
Kanka bir bok aydınlatmıyor ki bu.
Bu sadece kör ediyor ya.
Evet oğlum. Bakayım deneyeyim şurada. Yok ya hafif bir yok yok aydınlatıyor.
Aa evet evet yok. Hafif bir faydası var burada. Bak kapat şimdi.
Evet onu ne uğradın hafif değil bayağı faydası var. Ha bir şey koşuyor. Lan çık!
Yerim ben onu.
Gidemiyorum bir şey geliyor bir şey.
Sen ışığı tut ben döveyim bunu. Ne iş?
Ha vallahi bir şey koşuyor.
Ay ne iş ne alaka?
Acaba şurada mı geliyor lan bu? Yok yok gel.
Oğlum bak zaten elimde kocaman tabela var.
Aşağı ineceğiz. Evet evet sende var kocaman. Benim de var aslında.
Harbi. Aa bunu al böyle. İki tane anahtar. Mis. Bir tanesini de sen al.
Dur nerede?
Aynen.
Ha. Hem fener hem elimde şey tutuyorum. Feneri neden tutuyorum lan ben? Lan pardon pardon.
Oh.
Kapı...
Sen mi vurdun?
Lan şey var şey.
Altıma yaptım oğlum.
<laughs>
Mayın var evet evet. Şunu al gel gidelim.
Ne, he dur.
Şunu.
Oh.
Hadi.
Hayda feneri tutamıyorum he bunda. Yo tutabiliyorum. Bu arada oksijen tüpümüz bizim bitmiyor mu?
Aa o sarı şey oksijen lan sanırım.
Evet evet o bitmiyor mu? Uzaydayız ya.
Bitiyor eyvah. Biz nereden geldik?
Ha bir şey koşuyor. Bir şey koşuyor.
Boş.
Anladım.
Yanlış yerdeyiz. Kaç.
Ayda gece olmuş he. Yo olmuş mu olmamış mı gece?
Gel gel gel. Oksijen de bitiyor ha.
Harbi mi? Oksijen bitebiliyor mu?
Şey öyle.
He de söylemiştin.
Evet oğlum bak az kaldı o sarı şey.
Bayağı bitiyor he. Arkadaşlar oksijen tüpünü doldurmak için bir like'ınızı alırım. <laughs> Oo oğlum tam da merdivende durmuşlar. Oo buradan yukarı çıkabiliyoruz lan.
Neredesin? Gel.
Lan uzay gemisinin yukarısına çıktım.
Nereden?
Bak yukarı bak.
Aa!
Neredesin? Benim şarjım bitti.
Ben
Neyse gel gel içeri gel içeri.
Heh bak.
Şarjım bitti benim el fenerim.
Gel.
Şu el fenerini dolduramıyorum.
Yine mi burası farklı bir yer mi?
Ne?
Harbi doğru. Yine mi burası farklı bir yer mi?
Şey iyi de burada 3 gün geçirmemiz lazım.
Yok lan farklı yerli. Ama doğru lan. Aa ne oldu?
Oğlum bu çip olayı çok güzel ya. Canavarları da görebiliyor ne buradan? Orijinal oyundaki gibi.
Ha.
Aa! <laughs> Sen de mi öldün? Kaya ben nasıl öldüm? Sesin gelmiyor bu arada.
Bilmiyorum ki oraya moose yazıyorsun.
Ay demek değil mi oğlum?
Aynen aynen.
Monus yazdım.
Ne bileyim aylar.
Enter'a mı basayım?
Aynen.
Tamam.
Oradan seç istediğini.
Böyle marşa gidelim lan. Marşa gittik mi?
Aynen bu şey işte marş burası.
He, embriyona git. Embriyona gittik mi?
Yok. Hiç bilmiyorum.
Tamam. O zaman embriyona gidelim.
Şimdi bir şey yazmış aynen. Starship yapıyoruz.
He tamam.
Oğlum burası neresi lan?
Oo, bunlar ne?
Oğlum!
Bunlar ne?
Eyvah!
Yok yok. Gece olunca saldıracaklar he.
Abi.
Kesin öyle.
Eyvah! Koş direkt.
Kesin öyle bu arada.
Evet oğlum.
Kesin öyle.
Ben bir dans ederim. Tamam. Ama yine şey yapmamız lazım. Bu gece şey yapıyor ya. Söyle adını. Ne denir?
Saldırıyorlar mı? Kameranın da şarjı, yani telefonun şarjı 14. Haberin olsun. Ama dayanır bayağı.
O zaman tamam. İşte bu kadar.
Ya ama çok, yani bayağı uzun sürer şarjının bitmesi.
Mayın var. Ancak şunu direkt bırakıp gideyim ben. Ay geleyim ben.
Ya bizi el fenerimiz yok ki. Karanlık burası.
Evet oğlum.
El feneri sipariş edip mi gelsek buraya? Kanka burada bir şey var.
Para yok ki. Para var mı?
Aa bir şey.
Tamam.
Aa robot arkadaşım oldu.
Onlar kaldırmıyor hala. Ben merak ettim nasıl animasyonları ne? Dur bekleyelim sonra kaçalım direkt.
Bunlar var ya uzay gemisine giremiyor ya. Giremedikleri için eliyle bir uzay gemisinin içine şaplak atacaklar böyle. Ne bakıyorsun kardeşim, bir sorun mu var? He? Sıkıntı varsa o benim yalnız. Lan! Lan canlandı! Canlandı! Yemin ederim canlandı. Bak! Bak bak bak.
Oh. Bunlar da canlanacak.
Şey acaba işten kovulma nasıl ya? Onları merak ettim.
Harbi lan gel hatta bu sefer ona bakalım. Starship.
Allah ben dışarıdayım lan. Aa canlandı.
Oh.
Canlandı. What's going on?
Ya! Koş koş koş.
Oo, kapıyı geri açtı. Kapıyı.
Ne?
Oo. <laughs>
Oğlum.
Ama geç canlanması saçma olmuş.
Oha bu.
Geç canlanması saçma olmuş çünkü onlar canlanana kadar biz her şeyi yapardık ki.
Harbi.
Şimdi şey kovulmaya mı bakalım yoksa satalım mı bunları?
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Kovulmaya bakalım. Sizce arkadaşlar kovulma
Gel Starship yapıyorum.
You have 0 days left to meet to the company building.
diyenler yorumlara, yoksa adam gibi oynayalım diyenler abone olsun arkadaşlar.
O zaman şey yapıyorum. Oha ne diyor ya?
<laughs> Oo lan etraf sisli. Oğlum etrafa bak.
Ha, gemi. Heh.
Hiçbir bok görmüyorum.
Aa,
O lan.
gemi bug'a girmiş. Neredesin lan?
Başlattım he.
Lan ben dışarıdayım.
Bakalım ne olacak şimdi.
Şu an kovulma geliyor.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Oh, cidden oluyor. Cidden oluyor. Cidden oluyor.
Welcome to our disciplinary process.
Ben saklandım. Oğlum. Oğlum ben gemideyim.
Lan gemide saklandı adam.
Oyunu bug'a soktum.
Gemide saklandı.
Oo gemide kaldım ben ne? Hile. Hile.
Oo, ben etrafı görüyorum bu arada. Baga girdi baya.
Play harbi harbi.
Şimdi tekrar adam gibi oynayalım ya.
Aa ben lan düşüyorum.
Ha, oha, bura nere?
Ananı.
Sevdim burayı ha.
Oğlum harbi güzel duruyor.
Lan bu ne? Bir şey var.
Gemi var.
Toprak mı o acaba?
Bak.
Aa, yağmur yağıyor he.
Aa harbi.
Aa, yağmur yağsa fırtına var demektir. Fırtına var ya, sıçar ağzımıza he. Orijinal oyunda öyleydi. Bura mı acaba lan?
Şuradan dans edebiliyorum neyi?
Yok lan. He. Buralar mı acaba?
Ha burası burası bak gördüm.
Evet bura. Oo! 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 E biz burada kaldık.
Aldım ben burada.
İzleyeyim bakayım.
Lan!
<laughs>
Allah Allah ya ne oluyor?
Harbi ne oldu öyle? Kanka ya biz yine fener sipariş etmedik ki. Ama paramız yok.
Harbi.
Bak Coca-Cola buldum he.
Bak sen neredesin?
Sen neredesin?
Ben farklı bir yerdeyim. Dur geleyim yanına. Buluşalım bir.
Eh.
Lan. Heh.
Karı kafa. Ya biz bu arada yanlış yerden geldik ya.
Yok be.
Normalde buradan gelinmiyor. Oo, kanka sel basmış.
Eyvah.
Ne yapacağız?
Gel gel.
Gidebilir miyiz?
Ne yapacağız?
Böyle.
Kanka. Yok oğlum ben senin üstündeyim lan.
İşte birbirimizin içinden geçemiyoruz ya, üst üste binebiliyoruz.
Sen dur bir. Aşağı in bakayım. Dur ben aşağı ineyim sen benim üstüme çık.
Oha çok iyi lan. Oo sel yükseliyor ha. Neredesin lan? Oğlum ben dışarıda kaldım.
Bak.
<laughs> Ya sel gitti lan. Aa sel.
Aa.
Bu çok güzel. Mesela SCP 73 173 falan da var bunda. Ama onu daha göremedik işte. Onu daha göre... Ananı yiyeyim senin.
Oha.
He.
Aa. Kovanlarını aldım lan.
Harbi mi? <laughs> Onu satalım mı?
Şimdi var ya ben şimdi intikam alacağım abi.
Kanka bir şey geldi, bu ses ne?
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Ha. Gel.
Dur diğerini alacağım şimdi.
Oo, harbi satabiliyoruz.
Diğerini alacağım, diğerini alacağım.
Harbi satabiliyoruz.
Dur diğerini alacağım, diğerini alacağım.
Burada. Yo, burada değilmiş.
Aa ben F5 yapabiliyorum lan.
Harbi mi? Oo, ben de yapıyorum.
Harbi.
Bak gel gel, yan yana yan yana gel dans.
Neyi?
Harbi F5 niye yapabiliyoruz? Yapılmıyordu. Ha evet, buradanmış ya.
Gel gel.
Ya ne güzel yerler var burada. İki tane çıkış olması iyi. Acil durum çıkışı bir de o. He, bizim o en son girdiğimiz map'te de normalde çıkış o değildi demek.
Değil mi?
Aa bak bak mesela bizim girdiğimiz yer burası. Bak.
Ha.
He, evet evet bak. Evet evet.
Evet evet evet.
Ha gece oluyor he.
Bak göstereceğim. Böyle burada bekliyor tamam mı?
Göster. Tamam.
Enerjin doluyor biraz. Sonra bir anda şöyle zıplıyorsun. Eyvah. Öleceğim ben.
Oo, bana değmedi.
Tamam.
1 dakika 21 1 saat 21 dakika olmuş şu an.
Harbi.
Ama baya o C aldık bu sefer ha.
Oo.
Ama bu baya boş geçti bazı yerlere. Ha, merhaba merhaba.
Oğlum bak sese bak.
Evet oğlum.
Getiriyorum hepsini.
Oo, 228 dolar ediyor şu anda buradakiler.
Oo, bunlar da var.
Bak koy koy onu. Koy. 359 dolar etti. Bak bak. Lan! Lan! Oh oh maşallah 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 maşallah.
Heh.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız ve bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız like atın. Tek isteyeceğim şey bu. Aboneye gerek yok. Sadece like atın yani. Ben bunu istiyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz, bay bay. <laughs>